İyi akşamlar, iyi yayınlar Koray Baloğlu.
Teşekkür ediyorum. Detayları bir kez daha aktarır mısın transfer raporu izleyicileri için?
Tabii ki Galatasaray'ın 6 numara transferi ki bu transfer dönemi başladığından bu yana en çok konuşulan konuydu 6 numara konusu ve aslında bu görüşmelerin en başından itibaren de görüşülen isimlerden bir tanesi, listenin üst sıralarında yer alan isimlerinden bir tanesiydi Lucas Torreira, Arsenal'lı futbolcu. Geçen sezonu Fiorentina'da kiralık olarak geçirmişti. Galatasaray bu oyuncunun transferi için kulübüyle artık prensip anlaşmasına vardı. Akşam saatlerinde saat 18 sularında bu haberi paylaşmıştık. Arsenal kulübüyle 5 milyon euronun üzerinde bir rakam bonservis bedeli için. Bonuslar da olacak anlaşmanın içinde. Henüz imzalar atılmış değil ama anlaşmanın sağlandığını söyleyelim kulüp tarafıyla. Oyuncu tarafıyla da 3+1 yıllık bir sözleşme üzerinde menajeriyle, oyuncunun temsilcisiyle Galatasaray Kulübü yetkilileri dün akşam saatlerinde başlayan görüşmeler neticesinde, dün akşam saatlerinde sıcaklaşan görüşmeler neticesinde anlaşma sağladılar ve oyuncunun kısa bir süre içerisinde İstanbul'a gelmesini, Galatasaray için 3+1 yıllık sözleşmeyi imzalamasını bekliyoruz. Artık prosedürler kaldı. Transferle ilgili bir takım bürokratik prosedürlerin halledilmesinin ardından Galatasaray Lucas Torreira'ya kavuşacak gibi gözüküyor. 6 numara transferi çok önemliydi Galatasaray için. Belki de bu mevkide şu andaki şartlar itibariyle alabileceği en iyi isimle de anlaşma sağlamış durumda Galatasaray. Son anda herhangi bir çok olağanüstü bir aksilik yaşanmadığı durumda da bu transferin gerçekleşmesini beklediğimizi söyleyelim. Arsenal Kulübü sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldığı için oyuncuyla artık yavaş yavaş yolları ayırma düşüncesindeydi. Sezon hazırlıkları devam ederken de kadro içerisinde kendisine çok fazla yer bulamadı ki aslında Galatasaray görüşmeleri ilk başladığı dönemde Torreira İstanbul'a, Türkiye'ye çok sıcak bakmıyordu ama yeni gelişmeler ışığında burada oyuncu tarafının da görüşü biraz değişti ve menajeriyle, oyuncu tarafıyla bugün yaptığımız görüşmelerde de 3+1 yıllık sözleşme için anlaşma sağladıklarını ifade ettiler. Birkaç gün içerisinde İstanbul'da görüşmeleri devam ettireceklerini, hatta görüşmeleri tamamlayacaklarını ifade ettiler ve kulüp tarafından da teyit ettirdiğimiz bilgi, işin artık Arsenal tarafıyla prensip anlaşmasının sağlandığı, tamamen imzaya kaldığı konusunda Galatasaray çok büyük bir aksilik olmazsa, çok büyük bir terslik olmazsa Lucas Torreira'yı kadrosuna katacak ve Galatasaray'ın yeni 6 numarası Uruguaylı Lucas Torreira olacak gibi gözüküyor Koray Baloğlu.
Emre Kaplan, teşekkür ediyoruz. Santrfor bölgesine takviye noktasında bir gelişme var mı? Hazır seni bulmuşken onu da soralım.
Galatasaray yönetiminin çalışma yaptığı, üstünde durduğu noktalardan bir tanesi santrfor bölgesi ki Erden Timur geçtiğimiz günlerde bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıştı. Şu anda Galatasaray'ın bitirmeye yakın olduğu bir transfer var bu bölge için ama asıl plan tabii daha farklı isimler üzerinden. Ali Akman ismi var şu anda Galatasaray'ın kiralamak istediği, kiralama konusunda büyük mesafe kat ettiği, kısa süre içerisinde de muhtemelen resmiyete kavuşacak bir transfer ama onun yanı sıra Seferovic ayarında, Seferovic kalitesinde, Seferovic isminde taraftarı heyecanlandırabilecek, taraftarı beklentiye sokabilecek bir isim için de Galatasaray yönetiminin görüşmeleri sürüyor. Henüz somutlaşmış, belli bir noktaya gelmiş bir durum olmadığı için tabii ki isim paylaşmak çok doğru olmayabilir ama profili tarif etmek gerekirse, böyle bir çerçeveyi biraz daraltmak gerekirse Seferovic ismine yakın, Seferovic'le benzer, belki daha bile üstünde olabilecek bir isim, taraftarın heyecanı, taraftarın beklentisi anlamında bir isim için de Galatasaray yönetiminin çalışmaları devam ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz Emre Kaplan aktardığın bilgiler için. Lucas Torreira, Uruguaylı orta saha oyuncusu, Arsenal forması giyiyor. Geçtiğimiz sezonu Fiorentina'da kiralık olarak tamamlamıştı. 35 resmi karşılaşmada görev yaptı ki bunların 30'unda ilk 11'de sahaya çıktı. Taraftarı heyecanlandırmış bu isim. Benim bugün gözlemlediğim bu yönde. Sen neler söylersin Nevzat?
Yani çok önemli bir hamle hakikaten Galatasaray sezon transfer döneminin doğrularından bir tanesi gibi gözüküyor. Ben de bu transferde Emre gibi olumlu neticelenme ihtimali yüksek görüyorum. Hakikaten de standardı işte G'ye, işte William Carvalho gibi oyuncularla başlatıp yine en azından bu isimler olmuyorsa Torreira gibi bir ismi, ki aslında Torreira esma bundan bir buçuk ay önce de adı geçiyordu. Hatta dış basın, İtalyan basında yer almış, o haberi hatırlıyorum. Netice itibariyle Galatasaray orta sahası farklı bir noktaya doğru evriliyor. Buradan Levent abi izliyorsa ona da selam olsun. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun bu arada, çok Levent Tüzemen'e de Covid'e yakalandı.
Yani ben aklın yolu bir. Yani bazıları olduktan bittikten sonra söyler. Önemli olan o iş olmadan yani onu öngörebilmektir. Bu işin geçen sezon ne kadar riskli olabileceği konusunda ilk günden itibaren Levent abi de keza kendim için de, ama Levent abi konuda daha fazla sesi burada gür çıktığı için onu net bir şekilde ifade edebilirim. Farklı bir seviyeye doğru evriliyor. Yani şunu demek istiyorum. Geçen sezon bir tercih yapıldı. O orta saha kurgusunda işte Taylan Berkan Cicaldau vardı. Şimdi Levent abi rahat olsun. Ya da bütün Galatasaraylılar diyeyim. Bir tarafta Oliveira, diğer tarafta Torreira ve Micho. Yani hakikaten Galatasaray'a çağ atlatabilecek bu ligin standardının üzerinde ama Galatasaray'a yakışan, yani bu ligin standardının üzeri derken geçen sezon bir Beşiktaş şeyi vardır. O Beşiktaş da iyi bir takım kurmuş mesela Pjanic'ler vesaire. Şimdi ben şöyle görüyorum. Galatasaray en iyiden ziyade takıma en uygun oyuncular peşinde. Yani bir taraftan kaliteli oyuncular. Şimdi az önce mesela Fenerbahçe ile ilgili oyuncularla bazılarıyla alakalı bir tereddütlerim vardı. Yani şimdi geldiği lig son sezonu bazı çekincelerim vardı. Bu şey değildir yani işte Fenerbahçe'nin aldığı oyuncu kötü, diğerinin aldığı iyi şeyi çıkmasın. Yani şimdi aldığınız oyuncunun nereden geldiği bir kere önemli. Sen Sergio Oliveira'yı nereden aldın? Porto.
Porto'dan.
Seferovic'i nereden aldın?
Benfica'dan. Dubois'ı nereden aldın? Lyon'dan. Torreira'yı nereden alıyorsun? Arsenal'dan. Standardı, kaliteyi görüyor musun? Yani transfer edeceğin oyuncular biri
Batshuayi de Chelsea'den geldi ama.
Batshuayi kötü oyuncu değil. Belçika milli takımın zaten Lukaku sonrası golcüsü.
Hayır, ben kötü demiyorum ki zaten.
Tamam, zaten bir şey.
Bazen olmayabilir. Mesut da Arsenal'den geldi.
Olmayabilir değil. Olmayabilir değil. Batshuayi Önder Karaveli oynatırsa derbide yedek, işte öyle bir şey yaşarsın. Yani Batshuayi kötü oyuncu değildi.
Abi yapma gözünü seveyim.
Takım ya tamam kaçırdım.
Önder Karaveli döneminde
Neyse. <laughs> Batshuayi sizin olsun. Şimdi biz Galatasaray'dan bahsedelim.
hayır. Al senin olsun, o benim için önemli değildi.
Şimdi Torreira
Ben şunu demeye getiriyorum. Yok yok, şunu bir düzelteyim de. Beşiktaş geçen sezon en çok gol pozisyonuna girdiği dönem Önder Karaveli dönemi. Hem de Batshuayi varken. Yani ben senin dediklerin doğru.
ve bir saniye ben de bir şey söyleyeyim. Bir saniye ben hatta Önder Hoca bir klip milip kendisiyle konuşmuştu, klip hazırlamıştı, gollerini izletmişti vesaire hatırlarsın.
Ben neye geliyor biliyor musun? Tabii.
O da iyi başlamıştı.
Tabii.
Sonra hikaye başka bir noktaya gitti.
Hatta sezonu da iyi başladı. Ama bu adamın kötü olduğu anlamına gelmiyor.
Heh.
Ben neye getiriyorum biliyor musun?
Ya tam konu niye getirdin Batshuayi'yi konu?
Sen saydın ya.
Hı.
Dedim geldikleri yerler güzel yerler. Ben bir şey demiyorum. Doğru. Çok daha kaliteli ve çok da tecrübeli isimler değil mi Nevzat? Geçen sene göre. Nokta transferler. Bazen tek başına maç çevirebilecek adamlar bunlar. Maçın kırılma anlarına neden olabilecek adam.
Sen Batshuayi'nin Chelsea'den geldiğine emin misin?
Evet.
Evet, Bonser.
Hayır hayır, kiralık geldi.
Heh.
Tabii tabii.
Ha, ben Chelsea'nin oyuncusu da Chelsea'de oynayan bir oyuncu değildi.
Chelsea'nin oyuncusu. Ama Chelsea'nin radarına girmiş bir oyuncuydu.
Heh. Ya fark etmez.
Ha benim demek istediğim o da değil.
Benim söylediğim sen Benfica'nın golcüsünü, Porto'nun işte Roma'da kiralanmış oyuncusunu, Mourinho ile kupa kaldırmış oyuncusunu, Arsenal'da oynamış, daha sonra işte yine Fiorentina'da oynamış Torreira'yı ve Dubois'ı getiriyor.
İyi transferler. Tabii.
Yani bu standart. O konuda da şey doğru.
Yo, iyi transferler.
Yani bazen Pjanic ama Pjanic farklı bir örnek olur.
Onu diyorum. Ama bazen de olmayabiliyor. İşte onu diyorum yani. Biz seninle aynı şeyi söylüyoruz ama ben başka türlü söylüyorum, <laughs> sen başka türlü söylüyorsun. O yüzden anlaşamıyoruz.
Aynen.